Merhabalar arkadaşlar. Bugün tam böyle Y K S tadında sınava böyle yakın derecede olduğunu düşündüğüm bu soruyu çözeceğiz. Zar sorusu. Geçelim. Her yüzeyinde farklı sayıda nokta bulunan bir zarda karşılıklı yüzeyler üzerindeki nokta sayıları toplamları birbirine eşit ve on ikiymiş. Yani diyor ki bize bakın bu kısımla diyor bu alttaki kısım diyor toplamı diyor on iki diyor ve diyor bu on iki diyor diğerlerindeki gibi on iki diyor. Mesela burası on iki ise burası da on iki. Bunların toplamı on iki ise bunların toplamı da on iki işte. Yani bunu demek istiyor. Şu iki yüzeyin mesela toplamı on iki. Bu iki yüzeyin toplamı on iki. Bu yüzey, bu iki yüzeyin toplamı on iki. Bunu diyor bize. Yani şöyle diyeyim size. Birine A dersek diğerine on iki eksi A. Bu zardan yedi tanesi düz bir zeminin nokta sayıları aynı olan yüzeyleri çakışacak şekilde üst üste diziliyor. Bakın burada ben dizdim. Bu en alttaki zemin, zemine çakışık olan zar. Bunlar da birbirinin bitişiği. En üstte bulunan yüzey üzerindeki nokta sayısı zeminle çakışık olan yüzeydeki nokta sayısının iki katı olduğuna göre bu zar düz bir zemin üzerinde atıldığında zarın görünen yüzeylerindeki nokta sayılarının toplamı sayılarından hangisi olabilir demiş. Şimdi arkadaşlar bakın. Şurası on iki eksi A değil mi? Burası A. Şimdi ben buraya A dedim diyelim. Burası ne oldu? Burası on iki eksi A oldu. E birbirine çakışık olan yüzeyler aynı olmak zorundaydı. Burası da on iki eksi A oldu. E burası on iki eksi A ise burası A. Böyle böyle gidiyor. Burası A, burası on iki eksi A, burası da on iki eksi A, burası da A. Bu yazdıklarım kenarlar. Haberiniz olsun yani. Anlamışsınızdır zaten. En son geliyor bakın bu yedinci. Bu yedinci. Bu bir, bu iki, bu üç, bu dört. Şimdi arkadaşlar birinci zarla üçüncü zara bakın aynı. İkinci zarla dördüncü zara bakın aynı. Burada bir taktik var. Yani tekli zarlar ve çiftli zarların aynı böyle şey yüzeylerindeki sayılar aynı. O yüzden ben yedinci zarın ne olduğunu tahmin edebiliyorum. Aynı birinci zardaki bir üst tarafı on iki eksi A, alt tarafı da A. Şimdi bu yoldan ben çıkarsam. Şimdi demiş ki bize en üstte bulunan yüzey üzerindeki nokta sayısı demiş. Yani on iki eksi A'yı demiş bize. En altta zemine çakışık olan e, yüzeydeki nokta sayısının iki katıymış. Yani A'nın iki katıymış. Yazalım. on iki eşittir üç A olur. Ben A'yı karşıya yollarsam. Buradan A eşittir dört çıkar. Şimdi ben A'yı dört yazdığım zaman burası sekiz çıkar. Burası ise dört çıkar. Yani karşılıklı yüzeyler dörde sekiz, dörde sekiz, dörde sekiz oldu değil mi?
Bu peki dörde sekizlerin hepsini toplarsam toplamı kaç eder? Bütün yüzeylerin toplamı otuz altı eder değil mi? Şimdi ben bir zarı atıyorum. Bu ne gelebilir mesela karşılıklı yüzeyler e, toplamı yani. Biri altta kalacak şekilde tabii ki. Mesela ben attım bir zar. Bir zar attım. Zeminle çakışık olan ne geldi? dört geldi mesela. otuz altıdan dört çıkarsam ben burası otuz iki olur. Mesela zeminle çakışık olan sekiz geldi diyelim. E ben otuz altıdan da sekiz çıkarım. O zaman yirmi sekiz kalır. Ama otuz kalamaz. Neden kalamaz? Bizim elimizde altı olsaydı bu zemini diyebilirdik yani. Zeminle çakışık olan altı gelir derdik. O zaman otuz olur derdik. Ama altı olamadığı için otuz olamaz. Bu yüzden ben yirmi sekiz doğru, otuz iki doğru, otuz yanlış. Cevabımız bir ve iki.